Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Sizden ricam dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu <coughs> fincanınızın şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Kahve falı, çay falı, kurşun döktürmek kişiye özel. İstiyorsanız Instagram sayfam kahve falinda altı. Açıklama kısmına ve yorumlara da sabitleyeceğim. Asistandan YouTube'dan geliyorum derseniz yüzde elli indirimli olacak. Herkes faydalansın. O yüzden belirli süreliğine bakacağım dediğim gibi. Hazır bakıyorken döküyorken kurşun döktürme hemen etkisini gösteriyor, onu söyleyeyim size. Kahve Falinda altı. Bu Instagram sayfasından asistanından ulaşabilirsiniz arkadaş. Hazır bakıyorken belirli süreliğine herkes yazabilir. Falda soru sorma hakkınız da var. İstediğiniz kadar soru da sorabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. O yüzden herkese böyle bir şey yapacağım. Şöyle söyleyeyim. Bakın Ağustos ayının sonuna yaklaşıyoruz. Eylül ayına girmemize çok az kaldı. Eylül ayının ikinci haftasından sonra büyük bir rahatlama gelecek size. Bu rahatlama size o kadar iyi gelecek, o kadar iyi gelecek ki bayağı bir rahatlayacaksınız. <clears throat> Böyle keyfiniz de yerine gelecek, enerjiniz de kendinizi daha mutlu, böyle daha huzurlu hissedeceksiniz. Eylül ayının ikinci haftasından sonra bakalım <clears throat> ne gibi haberler gelecek size. İnşallah daha da güzeli fazlası gelir. İstediğiniz bir şey var. Hep böyle ertelemişsiniz, ertelemişsiniz, alamamış, alamamışsınız ama yakın bir zamanda siz istediğiniz şeyi alacaksınız. Yani neyi almak istiyorsanız yakın bir zamanda onu alacaksınız ve <clears throat> kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, burada çok iri yarı bir adam var ama bayağı büyük iri yarı bir adam. İri yapılı, böyle iri yarı bir adam o kadar iri çıkmış ki size çok büyük bir sürprizi var. Bu birkaç ay içerisinde getirebilir bu sürprizi. İri yapılı, esmer, orta boylarda genç bir adam. Size çok özel, güzel bir sürprizi var yani, onu söyleyebilirim size. Şu an bir çıkmazın içindesiniz. Bir türlü çıkamıyorum bu çıkmazın içinden diyorsunuz. Ama çıkacaksınız. Bekleyin, öyle güzel çıkacaksınız ki müthiş bir şekilde hem de.
Şu an hayatınızı mahvetmiş biri var. Geçmişten biri sizin. Bu kişi sizin hayatınızı mahvetmiş, sizi üzmüş, moralinizi bozmuş, keyfinizi kaçırmış, ağlatmış. Yani pişman. Onun adını bile anmak istemiyorum artık diyorsunuz. Bu kişi karşınıza çıkacak biliyor musunuz? Çok şaşıracaksınız. Nasıl bu kadar yüzü var çıkıyor? Ben ona şaşırıyorum yani diyeceksiniz. Yüzsüz bir şekilde. Yüzsüz, arsız bir şekilde sizin karşınıza çıkacak ve buna çok şaşıracaksınız. Yani gerçekten astarı yok, yüzünün astarı yok yani o derece yani. Tabii ki resti çekeceksiniz. Bu kişiden hiç kimseye hayır gelmez. Size de gelmez, başkasına da gelmez. Onu söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar sizin, siz çok fazla göze geliyorsunuz. Sizin yakın çevreniz, bu yakın akraba, komşu. Burada konuşmalar, dedikodular görüyorum. Aman aman kendinize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin. Nazar edenler e, çok fazla var ama. Yani onu söyleyeyim size, nazar edenlerin bayağı böyle nazarları var. Onu diyeyim yani kesin ve net. O yüzden etrafınızdakilere çok dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Kafanızda bir iş belirlemişsiniz. Bu işi yapar mıyım, yapamaz mıyım böyle düşünüyorsunuz. Bu kafanızdaki belirlediğiniz işi siz e, yapacaksınız arkadaşlar. Böyle kafanızda belirlemişsiniz. Acaba diyorsunuz yapsam mı, yapmasam mı, şöyle mi, böyle mi? Yapacaksınız, bir deneyeceksiniz. Yani bir şans vereceksiniz siz kendinize. Ve çok da güzel bir şans vereceksiniz arkadaşlarım. Yani öyle söyleyeyim size. Ummadığınız taş baş yarayacak biliyor musunuz? Çok böyle keyfiniz kaçacak. Yani ummadığım taş baş yarayacak. Beklemediğim kişiden çıktı diyeceksiniz. Yani sizin beklemediğiniz kişiden böyle saçma sapan konuşmalar, dedikodular çıkacak. Bu yakındır yani öyle söyleyeyim size. Derdinize çok güzel derman geliyor. Sizi mutlu edecek, sevindirecek, rahatlatacak, derdinize müthiş bir şekilde derman geliyor arkadaşlar. Yani artık siz de böyle bir kaçan keyiflerinizi teker teker böyle hepsini bir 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 yakalayacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Ayağımı atsam mı atmasam mı diye düşünüyorsunuz. Bir iş var, ayağımı atsam ne olur ya da atmasam ne olur. Böyle riskli bir iş yakındır geliyor size. Ama siz yine de iyi düşünün arkadaşlar. Belki o riski alacağınız değecek ya da değmeyecek. Yine de siz e, temkinli olun derim arkadaşlarım benim.
Burada arkadaşlar çok büyük bir geminin içinde oturmuş yürütüyorsunuz. Artık böyle geminin kaptanı siz olacaksınız. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bu geminin kaptanı siz olup çok güzel bir şekilde yürüteceksiniz ve bu size çok çok da <coughs> iyi gelecek dostlarım. Burada arkadaşlar kırık kırık parçalar var. Onları tamamlayacaksınız. O kırık parçaları birleştiriyorsunuz ve tamamlayacaksınız. Yani şu an hayatınızda neyi tamamlamak, düzeltmek istiyorsanız onu tamamlayacaksınız ve düzelteceksiniz de dostlarım. Şöyle söyleyeyim, habersiz bir iş yapacaklar arkanızdan. Ailenizden biri. Çok sinirleneceksiniz yani habersiz. Benden habersiz hani niye yaptılar? Hani bayağı bir şaşıracaksınız yani öyle söyleyeyim. Sen habersiz bir şeyler dönüyor. Bu aile içinde dönüyor. Bunları siz öğreneceksiniz arkadaşlarım benim. Koştur koştur. O kadar çok yoruldum ki diyorsunuz koşturmaktan artık böyle dinlenemiyorum. Yani o kadar çok yoruldum yani böyle bir dinlenmem lazım diyorsunuz. Bir türlü dinlenemiyorsunuz. Ama artık böyle bir toparlanmanız lazım. Siz çok güçlüsünüz. Çok güçlüsünüz ve çok da azimlisiniz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar yatılı bir misafir gelecek size. Çok sevineceksiniz ama sonra sinirleneceksiniz. Yakındır. Böyle el bebek gül bebek baktığınız biri var mı? Yani birine böyle el bebek gül bebek bakıyorsunuz. Onu seviyorsunuz, sayıyorsunuz. Böyle değer veriyorsunuz. Çok güzel çıkmış. O da size aynı şekilde değer verecek. Zaten değer vermek bence karşılıklı. Yani sen onu seviyorsan o da seni sevsin yani karşılıklı, ama sen seviyorsan o sevmiyorsa o sıkıntı işte. Hayallerinize adım adım yaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Öyle güzel hayalleriniz var, hedefleriniz var ki siz bu hayallerinize de hedeflerinize de çok güzel böyle adım adım yavaş yavaş yaklaşacaksınız arkadaşlar. Yani siz çok güzel şeyler başaracaksınız ama zamanı var. Geçmiş biraz peşinizden takılıyor galiba sizin. Buna izin vermeyin. Geçmişin sizin hayatınızı üzmesine, hayatınızı mahvetmesine sakın ha sakın izin vermeyin dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ufak bir adağınız var. Onu bu yakın bir zamanda gerçekleştireceksiniz. Biraz böyle sizi zorlamış ama yakın bir zamanda onu gerçekleştiriyorsunuz adağınızı siz.
Böyle parça parça iki kişiden size para geliyor haneye. Biri bayandan gelecek, diğeri erkekten gelecek. Hem de parça parça iki tane para geliyor size arkadaşlarım benim. Üzerinizden atamadığınız çok büyük bir yorgunluk var. Bu yorgunluğu siz atacaksınız arkadaşlar. Bu yorgunluk sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok <coughs> yormuş ki bu yorgunluğu hiç merak etmeyin, atıyorsunuz üzerinizden dostlarım siz. Şöyle söyleyeyim, şu an hayatınızdaki kişiyle aranız bozuk mu? Böyle bir kavga ediyor musunuz? Aranız bozuk mu? Siz <coughs> aranızı düzelteceksiniz. Yani bir türlü böyle düzeltememiş, düzeltememişsiniz ama yakın bir zamanda siz e, aranızı düzelteceksiniz arkadaşlarım benim. Biri var burada. Bu kişi sizi çok seviyor. Platonik anlamda ama biliyor musunuz? Platonik anlamda seveniniz var, sayanınız var. Çok özel, çok da güzel çıkmış. Bu kişiyi biliyorsunuz, tanıyorsunuz ama siz bilmiyorsunuz. Size çünkü duyurulunca ya da söyleyince tanıyacaksınız. Bildiğiniz biri ama siz onun, onu se- sizin sevdiğini, sizi sevdiğini bilmiyorsunuz. Bu ya uzaktan akraba da olabilir. Ve bunu e, yakın bir zamanda galiba öğreneceksiniz arkadaşlarım benim. Durduk yere sürekli küsen biri var mı hayatınızda? Durduk yere küsüyor böyle. Olur olmadık şeylere küsüyor. Bir anda işte bağırıyor, bir anda susuyor. Biraz <laughs> psikolojisi de bozulmuş. O kişiye destek olacaksınız ama bu durduk yere küsen kimse, siz ona destek olacaksınız arkadaşlar. Böyle haykırıyorsunuz. O da haykırıyor size. Sevdiğinizi haykıracaksınız, o da size haykıracak. Siz şu an ufak bir ayrılık yaşadınız sevgilinizle, nişanlınızla ya da eşinizle. Tekrardan barışıyorsunuz. <laughs> Tekrardan bu aşkı çok özel, güzel bir şekilde tazeleyeceksiniz. Bu tazelemek iki tarafa da çok çok iyi gelecek arkadaşlarım benim. Gönlünüzü alacak. Siz de onun gönlünü alacaksınız. O da sizin gönlünüzü alacak arkadaşlar. Yani beraber birbirinizin gönlünü alacaksınız. Çünkü siz birbirinizi <coughs> gerçekten e, çok seviyorsunuz yani. Onu söyleyeyim size. Seven insanlar aman aman bir daha ayrılmasın. Çok böyle detaycısınız. Detaya çok takılıyorsunuz. Bazen iyi yönü de var bunun, kötü yönü de var. Onu söyleyeyim size.
Vazgeçmek istediğiniz biri var ama korkuyorsunuz. Yani ben <laughs> tamam hani ondan hani vazgeçeceğim ama korkuyorum diyorsunuz. Ama vazgeçeceğim. Çünkü gerçekten o kadar çok yoruldum. O kadar çok yoruldum ki bu sefer vazgeçeceğim galiba diyorsunuz ve vazgeçeceksiniz arkadaşlar. Yani size de yazık. Koştur koştur, bir koştur, bir durul. Yani ne yapacağımı artık şaşırdım gerçekten diyorsunuz arkadaşlar. Üç tane sıralı bir şekilde kurdele var burada. Bu üç kurdele o kadar güzel, o kadar güzel çıkmış ki sizi mutlu edecek, sevindirecek ve rahatlatacak. Burada üç tane kurdele var arkadaşlar. Nişan, evlilik, yüzük. Bu üç kurdele de geliyor, sizi buluyor. Bekarlar hem de çok güzel bir şekilde, şekilde buluyor yani onu söyleyebilirim size. Bakalım e, tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, duruluyorsunuz. Böyle bir ağlayıp kendinizi heba ettiniz mi? Duruluyorsunuz artık <coughs> ağlamaktan, kendime kızmaktan yoruldum diyorsunuz. Bir kendimi toparlayamadım diyorsunuz ama hiç merak etmeyin. Kendinizi çok özel, çok güzel bir şekilde artık hızlı bir şekilde toparlayacaksınız yani. Ailemiz üzülüyor, belki eşiniz üzülüyor, sevgiliniz, nişan, çocuklarınız, kardeşleriniz üzülüyordur bu durumunuza. Hızlı bir şekilde kendimi toparlayıp bir ileri atmam lazım. Bir hedefimi yüksek tutacağım. Artık çıtamı yüksek tutacağım diyorsunuz. Artık çıtayı böyle bir e, yüksek tutacaksınız ve çok da güzel olacak sizin için. Dileğiniz arkadaşlar, üç tane dilek var burada. Üçü de pozitif. Sizi mutlu edecek, sevindirecek üç tane pozitif, çok güzel dilekleriniz var. Hayırlısı bakalım. Bakın burada güzel temiz gözyaşlarınız var. İşle ilgili. İş sınavını mı kazanacaksınız, mülakatı mı kazanacaksınız? K P S S bir sınava mı gireceksiniz ama siz işle ilgili sınavı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve tamam, ben artık bu sınavı kazandım, işimi gücümü ayarladım. Artık böyle bir ilerleyeyim de ailemi, sevdiğimi kurtarayım diyeceksiniz, sevdiklerimi ve kurtaracaksınız da. Ve size çok çok da iyi gelecek. Yani ailenizi, sevdiklerinizi kurtarmak size çok çok iyi gelecek.
Çok yakın bir arkadaşınız evleniyor. Darısı bekarların, bekarsanız sizin başınıza, bayanlar, erkekler, onu söyleyebilirim. Çok sevineceksiniz onun adına evlendiği için. Upuzun böyle kocaman, kalın, iri, büyük bir yılan var. Yılanın sırtında iki kişi oturuyor. Bu oturan iki kişi, biri bayan, biri erkek. Sizin yakın çevrenizden, sizinle yaşıt. Size o kadar çok kıskanıyorlar, o kadar kıskanıyorlar ki hem de öyle böyle değil arkadaşlar. Bu yakın çevrenizden çıkacak. Onu söyleyeyim size, çok fark edeceksiniz. Bunlar mıymış ya? Şok olacak, hiç beklemediğiniz iki kişi. Meğersem bu yılanlar beklemediğiniz o iki kişiymiş arkadaşlarım benim. Arkadaşlar söyleyeyim, şöyle söyleyeyim, siz kendinizi öyle güzel bir şekilde geliştireceksiniz ki bu geliştirmeler size çok iyi gelecek. Çok rahat edeceksiniz siz. Hem maddi anlamda, fiziken, ruhen, <coughs> manevi anlamda kendinizi çok rahat ettireceksiniz. Çabalıyorsunuz önünüzdeki engelleri atmak için, çıkartmak için. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bu önünüzdeki taşları, engelleri tamamen siz hayatınızdan çıkartacaksınız. Burada bakın, siz iki kişiyle böyle kafa kafaya vermiş plan yapacaksınız. Ailenizden iki kişi. Onları o kadar çok seviyorsunuz, o kadar çok değer veriyorsunuz ki onlarla ilgili beraber plan yapacaksınız ve ileriye dönük plan yapacaksınız ailecek. Şöyle söyleyeyim, üç ve altı rakamı var kocaman hem de. Siz üç ay, <coughs> altı ay içerisinde yüzünüz gülüyor. Keyfiniz yerine geliyor, enerjiniz yerine geliyor. Böyle bir topluyorsunuz, daha sağlıklı düşüneceksiniz. Artık böyle bir yaş tahtaya basmayıp çok güzel kuru tahtalara basacaksınız. Ve bunlar da size çok çok da iyi gelecek yani, öyle söyleyeyim size güzel insanlar. Çok çabalıyorsunuz. Hani benim de bir şeyim olsun, şunu alayım, bunu alayım. Çok çalışıyorsunuz. Çabalıyorsunuz. Üstesinden geleceksiniz. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Çok büyük bir amacınız var. Ailevi ilgili, aileyle ilgili. Yani ailenizle ilgili planınız var. Bu planınızı gerçekleştireceksiniz siz. Yani ailevi planınızı yapıyorsunuz, kafaya koymuşsunuz. Hepsini bir bir teker teker adım adım gerçekleştireceksiniz arkadaşlar.
Bir dişle ilgili bir sıkıntınız var mı? Dişlerinizi yaptıracaksınız. Siz ya da haneden de olabilir arkadaşlar. Aman aman ihmal etmeyin. Diş gerçekten çok önemli. <coughs> Borcunuzu kapatıyorsunuz. Yani sizin bazı borçlarınız, harçlarınız var. Böyle bazı sıkıntılar olmuş, ödeyememişsiniz ama şimdi toptan hızlı bir şekilde borcunuzu, harcınızı kapatacaksınız. Siz birilerine bir şey anlatınca göze çok geliyorsunuz ama onu söyleyeyim. Yok o benim kankam, kardeşim, şöyle böyle sevdiğim insan. <coughs> Yani ne kadar da sevdiğim insan olsa onun sevgisi bile göze batıyor. Yani sizi sevenler bile kıskançlığı nazara getirebilir. O yüzden kimseye hiçbir şeyinizi anlatmayın arkadaşlar. Olunca zaten herkes görecek. Olmadan anlatırsanız o işiniz de bozulur. Kendinize biraz daha hakim olacaksınız. Ben biraz sizi sinirli gördüm. Yani biraz daha kendinize hakim olun. Dikkatli olun. Biraz sinirlisiniz. Son zamanlarda <clears throat> bu siniriniz daha da bir sizin artmış arkadaşlarım benim, yani onu söyleyeyim, bayağı bir artmış. Ama bu sinirlik hali size böyle negatif şeyler getirebilir dostlarım. İstediğinize ulaşacaksınız. Biraz da az kalmış. Yani şu an neye ulaşmak ya da neyi istiyorsanız ona inşallah ulaşacaksınız arkadaşlar. Kaçan keyifler geri geliyor. Yani kaçmış keyfinizi siz tekrardan çok özel, güzel bir şekilde yakalayacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. <laughs> Kafa yorgunluğu çok var. Beyin, kafa yorgunluğu aşırı var sizde. Bu kafa yorgunluğu çıkıp gidecek ama. Onu söyleyeyim. Tamamen kafanızdan o yorgunluğu atacaksınız. Atamazsanız işleriniz de ters gidebilir. O yorgunluğu kafanızdan atmanız lazım. Elinize geçecek bir bilezik var. O kolunuza altın bileziğinizi takıyorsunuz. İş bileziği, onu söyleyeyim size, büyük bir iş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Instagram sayfam kahve falinda altı. Açıklama kısmına yorumları da sabitleyeceğim. yüzde elli indirimli siz de faydalanın. Kahve, çay, kurşun, onu söyleyeyim size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.